Efendim, MÜSİAD'da neler yapılıyor?
Şimdi efendim Danışmanlık ve Eğitim Sektör Kurulu MÜSİAD'da bu sene kuruldu. Ve ilk defa Türkiye'de danışmanlık ve eğitim sektörünü ciddi ele alan ve bu konuda da özellikle iktisadi kalkınmadaki etkisi üzerine kurulan bir organizasyon. Biliyorsunuz ki ekonomilerde bilginin gücü, katma değeri çok yüksek. Sadece ürün değil, hizmet de söz konusu. Ürünü çıkartabilmeniz için o servisin ve hizmetin nasıl olabileceğini tanımlamanız ve metodolojisini, daha doğrusu sistematiğini kurgulamanız gerekiyor. Bizim Danışmanlık ve Eğitim Sektör Kurulu olarak şu an kurucu başkanlığını sürdürüyorum. Ve 70'e yakın danışmanlık konusunda, müşavirlik konusunda avukat ve eğiticilerden oluşan bir kurulumuz söz konusu. Bizim buradaki amacımız şu, sayın girişimcilerimiz şunu düşünmeli ya da yerel yöneticiler de şunu düşünmeli. Ahmet Hasan standardı yoktur. Mehmet Osman standardı yoktur. Evrensel ülke standartları vardır. Bu ülke standartlarında şudur. Sen paydaşlarını memnun etmek zorundasın. Niye? Empati yapıyorsun. Seni de memnun edecekler çünkü. Sen de bir paydaşsın başka bir servis alanı olan başka bir yerden. Bu bakımdan bu standartlarda sürekli ve sürdürülebilirlik oluşturuluyor. Şartlardan bir tanesi bu. 4 üzerinden 3,5-4 almanız lazım bu puanlamada. Bu puanlamayı yapan Ekonomi Bakanlığı'nın öngördüğü denetçiler. Bu arada şunu da seslenmek istiyoruz. Türk markasını markalaştırmak için standartlar koyuyoruz. Şartlardan bir tanesi. İhracat yapıyor olması lazım. Güzel. Marka tescili olacak. Bakıyoruz nüfus kağıdı, çocuğu gündeme getiriyorsun. Nüfus kağıdı yok. Ürünü çıkartıyorsun, marka tescili yok. Böyle bir şey bu yani. O zaman çocuk nasıl oluyorsa, ne deniyorsa ürüne de o denir yani. Çocuğun nüfus kağıdı yoksa çocuğa ne deniyor? Ürünün nüfus kağıdı yoksa ürüne ne denir? Ürün sağda solda dolaşır. Kimin olduğu belli olmaz. Kimin olduğu belli olmayan ürüne de ne denir? Onu tüketicilerimiz ya da girişimcilerimiz daha iyi bilir. Dolayısıyla burada bu standartları yapan Türk firmaları ve markalaşması isteniyor ve marka elçisi olması isteniyor. Denetleyen yabancı firmalar.
Evet.
Nasıl oldu bu? Denetleyen firmalara bedeli Türk hükümeti ödüyor. Türk danışmanları niye markalaşmıyor, niye yapmıyor? O bedeli ben Türk danışmanlarına, tabii doğru dürüst olan Türk danışmanlarına, işportacı olmayan Türk danışmanlarına, işi dava ve dert edinmiş Türk danışmanlarına bu denetimi yaptırıp onların da markalaşmasını sağlamaları lazım. Buradaki bizim derdimiz ve davamız şu.
Türk firmalarının dünyada ses getirebilir niteliklere kavuşması gerekiyor. Bunun standartlarının oluşturulması lazım. Çünkü hani günlük düşüncelerle Türkiye bir yere gidemez. Devletimizin verdiği teşvikler var bu konuyla ilgili. Bunu aldıktan sonra ne oluyor? Yurt dışı fuar, yurt dışı ofis, yurt dışı mağaza, yurt dışı franchise, yurt dışı araştırma destekleri, danışmanlık desteği, yazılım desteği, ofis desteği, depo desteği, dekorasyon desteği, Ar-Ge desteği, Ar-Ge danışmanı desteği, Ar-Ge çalışanı desteği. Bunların %50'sini devlet veriyor. Şimdi diyoruz ki biz Ar-Ge'ci yok. Ya Ar-Ge'ci yok ama resepsiyonda 15 kişi var. Karşılayan birisinin ismini yazıyor askeriye gibi. Birisi imza attırıyor, birisi de yol gösteriyor, başka birisi su getiriyor, başka birisi çay getiriyor. Niye? Girerken benim firmam iyi gözüksün. Ama içine giriyorsun, Ar-Ge yok. Şimdi bir sürü insanlar arasında antropolojik algı farklılıkları var. O ülkede, o bölgede diyor ki, örneğin işte Bursa'da şöyle düşünülüyor, Gaziantep'te böyle düşünülüyor, Urfa'da böyle düşünülüyor. Antropolojik yapı var tabii, sosyolojik yapı var. Sen İstanbul'daki sosyolojik yapıyı gidip de Urfa'daki sosyolojik yapıyla eşleştirebilir misin?
Asla.
Dolayısıyla ne olacak? Sosyoloğun olacak, psikoloğun olacak, antropoloğun olacak. Bizim danışmanlık firmamızda bu var. Ben gidiyorum firmaya, Bursa'daki firmada ayrı bir bakış açısı ve sosyolojik ve antropolojik yapı var. Diyarbakır'da farklı, İstanbul'da farklı, Uşak'ta farklı. Bunların ticari anlayışlarına göre terzi olmak gerekiyor. Ama sonuç ne? Bu terzilikte çıktı ne? Türk markası oluşturabilmek. Onların yetki ve yeteneklerine ve kabiliyetlerine göre. Biz bunları oluşturuyoruz ve bu konuda da dertliyiz ve davamızda da devam edeceğiz. Tüm yabancı firmalar ve Türk firmaları da bu evrenselliğe uymak zorundadır. Uymazlarsa işportacı olarak kalacaklardır.